Bakar mısınız? Bir şey alabilir miyim abla?
Çay. Abla mı? Yuh.
Ulan bu da bizde iyice kalıcı oldu ha.
Buyurun. Amca.
Ne? Ne bekliyorsun abla? Tamam, başka bir şey istemiyorum.
Ben sizin bu abla deme sonrasanızı pek anlayamadım yalnız.
Bayan, başka bir şey istemiyorum. Oldu mu?
Olmadı. Sensin bayan. Hanımefendi daha uygun bence.
Hanımefendi, başka bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim.
Böyle yola gelirsin işte. İki gün kendimize bakmadık, adam ablayı yapıştırdı. Çapsız.
Alo. Merhabalar. Ben hastanenin oradaki kafedeyim. Göndereceğiniz kişiyle burada buluşabilirim. Tamam.